Evet dostlar, herkese merhabalar. Bugünkü incelememizde Borsa İstanbul'un önemli oyuncularından biri olan ALKİM Kağıdı, yani borsadaki adıyla Alka'yı masaya yatırıyoruz. Ama durun, başlamadan önce o en kritik uyarıyı yapmak zorundayım. Bakın, burada konuşacaklarımız kesinlikle ama kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Bizim amacımız bir şirkete farklı açılardan nasıl bakılır, bunu birlikte öğrenmek. Sunduğumuz verilerde eksiklikler, hatta yanlışlıklar bile olabilir. O yüzden sakın ha sadece bu analize bakarak alım-satım kararı vermeyin. Böyle bir kararın yol açabileceği zararlardan da kesinlikle bir sorumluluk kabul etmediğimizi en baştan net bir şekilde belirtmiş olayım. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce ALKİM Kağıt kimdir, ne iş yapar ona bakacağız. Sonra finansal durumunu bir mercek altına alacağız. Ardından teknik grafiği konuşturmaya çalışacağız. En sonunda da bütün bu verileri birleştirip bir sonuca varacağız ve kapanışı yapacağız. Harika, hadi o zaman ilk bölümle başlayalım. Şimdi rakamlara, grafiklere dalmadan önce bir şirketin ne yaptığını, ne ürettiğini anlamak, resmin bütününü görmek için bence en önemli adım. Peki kim bu ALKİM Kağıt? Aslında hepimizin hayatına bir şekilde dokunan bir şirket. Ofislerde kullandığımız o bembeyaz A dört kağıtları, okuduğumuz kitapların, dergilerin sayfaları, işte bunların üretiminde ALKİM Kağıt var. Ama işin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Sadece Türkiye'ye satış yapmıyorlar. Üretimlerinin yaklaşık yüzde on beşini tam otuz iki farklı ülkeye ihraç ediyorlar. Bu ne demek? Şirketin kasasına sadece Türk lirası değil, döviz de giriyor demek. Bu da onu kur dalgalanmalarına karşı çok daha dayanıklı hale getirebilecek bir avantaj. Şirketi şöyle bir tanıdığımıza göre şimdi gelelim işin en heyecanlı, en rakamlarla dolu kısmına. Bakalım şirketin kasası ne alemde, son dönem performansı bize ne gibi sinyaller veriyor? Şimdi önümüzdeki bu tablo şirketin geçen senenin aynı dönemine göre karnesi gibi. Vallahi tabloya ilk baktığımızda bazı kırmızı rakamlar, yani düşüşler hemen gözümüze çarpıyor değil mi? Satışlar, kar, özellikle esas faaliyet karındaki değişim oldukça dikkat çekici. Gelin bu rakamların ne anlama geldiğini biraz daha deşelim. Bakın, en tepeden cirodan başlayalım. Satışlar geçen yıla göre yüzde on sekiz gerilemiş. Bu az bir rakam değil. Burada hemen aklımıza şu soru gelmeli. Acaba bu düşüş sektör genelinde bir sorun mu yoksa sadece Alkim Kağıt'a özel bir durum mu var? İşte bu ayrımı yapabilmek sağlıklı bir analizin ilk adımıdır. Ve işte asıl can alıcı nokta burası. Ciro'daki bu yüzde on sekizlik düşüş kâra bir çığ gibi yansımış. Şirketin ana işinden, yani kağıt satarak kazandığı para tam yüzde yetmiş altı erimiş. Bu durum bize ya maliyetlerin çok arttığını ya da operasyonel giderlerde bir sıkıntı olduğunu gösterir. Her iki durumda da kâr marjları ciddi bir baskı altında, bu çok net.
Peki bu kadar olumsuzluğun içinde hiç mi iyi bir şey yok? Var tabii ki. İşte bu grafik şirketin finansal sağlamlığı hakkında bize çok olumlu bir sinyal veriyor. Varlıklarının yüzde altmış beşi, yani neredeyse üçte ikisi borçla değil, tamamen kendi öz sermayesiyle finanse ediliyor. Yani şirket varlıklarının büyük bir kısmını borçla değil, kendi parasıyla yönetiyor. Bu da onu fırtınalı havalarda daha korunaklı bir gemi yapıyor. Tamam, şirketin temel fotoğrafını çektik. Şimdi ise bir de piyasanın anlık moduna, yani hissenin teknik grafiğine bir göz atalım. Bakalım fiyatlar bize ne fısıldıyor? Grafiğin anlattığı hikaye aslında çok net. Eylül'de başlayan müthiş bir ralli var, hisse adeta uçuşa geçmiş, Ekim sonunda zirveyi görmüş. Ama ne derler bilirsiniz, her çıkışın bir inişi vardır. İşte o zirveden sonra gelen satışlar hisseyi bugüne kadar devam eden bir düşüş kanalına sokmuş gibi görünüyor. İşte teknik analizde işlerin karıştığı yer tam da burası. Göstergeler adeta kendi aralarında kavga ediyor. Mesela C S I göstergesi diyor ki, bu hisse aşırı satıldı, artık çok düştü. Ama M A C D gibi bir başka gösterge tam tersini söylüyor. Durum negatif, satış devam edebilir diyor. Diğerleri de ortada kalmış, kararsızım modunda takılıyor. Bu slide o kafa karışıklığını harika bir şekilde özetliyor. Sol tarafta düşüş devam edecek diyen ayı piyasası sinyalleri var. Sağ taraftaysa yok ya acaba düşüş yoruldu mu diye düşündüren daha nötr veya belirsiz sinyaller mevcut. Kısacası grafik kısa vade için bize net bir yön söylemekte zorlanıyor. Peki, iyi de ne yapacağız şimdi? Bir yanda zayıf bir bilanço, öbür yanda karman çorman teknik sinyaller. Bütün bu tabloyu nasıl yorumlayacağız? İşte bu kafa karışıklığı aslında bizi çok önemli bir noktaya getiriyor. Eminim şu an çoğunuzun kafası allak bullak oldu. Bir yanda şirketin temel verileri dikkat et diyor, diğer yanda grafiğin anlık ruh hali belirsiz. İşte borsada en sık yapılan hatalardan biri de bu analiz felci dediğimiz durumdur. Yani o kadar çok veriye bakarsınız ki sonunda hiçbir karar veremez hale gelirsiniz. İşte tam bu noktada onlarca farklı analiz izleyip kafanı karıştıracağına, abone ol butonu yanında yer alan katıl butonuna tıkla ve seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye ol. Bunu yaptığında özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini katıl tarafında izleyebilirsin. Haftada izleyeceğin sadece bir veya iki videoyla nokta atışı yaparak sonuca daha hızlı ulaşabilirsin. Evet, bu küçük aranın ardından gelin şimdi bütün bu konuştuklarımızı bir toparlayalım. Ne öğrendik? Bu analizden cebimize ne koyarak ayrılmalıyız? Özetin özeti şu. Karşımızda sektöründe güçlü, ihracat kozu olan köklü bir firma var. Bu işin pozitif tarafı. Ancak son çeyrek finansalları bize satış ve karlılıkta ciddi bir frene basıldığını gösteriyor. Bu durum doğal olarak hisse fiyatına da yansımış. Ve teknik göstergeler de kısa vade için bize net bir al ya da sat sinyali vermekten ziyade belirsiz bir tablo çiziyor.
Evet dostlar, bir analizin daha sonuna geldik. Şimdi söz sizde. Bu video hakkındaki görüşlerinizi, eleştirilerinizi, her şeyi lütfen yorumlar kısmından bize yazın. Biz de ona göre sizlerin daha çok beğendiği tarzda videolar üretmeye devam edelim. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da mutlaka belirtin.
Ve tabii ki eğer bu çalışmayı faydalı bulduysanız emeğimize küçük bir destek için o beğen butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Bu bizim en büyük motivasyonumuz.
Ve son olarak daha anlık sohbetler, piyasa yorumları için Telegram hesabı olan herkesi Borsa Treni isimli grubumuza bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.